Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bayrak bilmece oynayacağız. Başlıyorum. Mozambika. Bu. Morocco. Bu diye biliyorum.
İki doğru.
Efsatini. Hangisi?
Çocuk başarısız herkese gülen kalabalığın önünde bu yapması imkansız olan oyunu oynayarak hepsini tuzağa düşürdü.
Bu. Yok. Sıyırı.
Oyunda başarısız.
Üç doğru.
Sıyırı. Dört doğru. Sıra abim yapıyor.
Ben. Hayır, ben bunu saymam. Ne? Çin. Çin şıra. Hmm. Arjantin.
Arjantin.
Arjantin bura. Lüambira.
Lüksemburg.
Apat. Araba.
Avrupa.
Libera.
Liberya.
Ne?
Mauritius.
Bura çok basit. Arjantin. Altı doğru.
Bir tur daha atacağım.
Yalnızca on dört yaşındaki Cristiano Junior'ın ben.
Sonra ben de o zaman.
Malasya.
Hava ne kadar da güzel.
Nigerya.
Parfüm beş bin dolar, güzel kokar.
Cape Verde. Bu mu?
Parfümde beş bin dolar ödeyen gerizekalıya şöhret.
Rusya. Türkiye.
Parfüm beş.
Tayland. Tayland o değil mi? Ya Türkiye niye gelmiyor?
Koşan bir kız kadına çarpıyor.
Altı doğru.
Kız.
Şimdi abimle birlikte.
Minecraft'ın en güçlü canlısının Ender Dragon, Wither veya Warden olduğunu düşünebilirsiniz ama bunlar değil.
Sıra bende bu arada.
Bu
Al.
Ha.
Hayır, sen yaptın bile, al oyna.
psikopat sahneyi görmeden önce kanalıma abone olup şu videoyu beğen. yüz bin abone olduğumda öyle bir
Ne? Rastgele yapacağım böyle.
Yedi doğru. Sekiz.
Oha, rastgele yapınca daha iyi oluyor.
Come on.
Kaç? on üç doğru. Zafer bende.
Ver.
Oynayacak mısın? Ah, ne oldu? Heh, bak.
No. Suudi Arabistan. Emre ya çık. Tunus. Ne? India. Romanya. Poland. Germany.
Ah.
Rastgele yapınca iyi geliyor.
Tamam. Sıra başka uygulamaya. Haydır. O hani şey bilmedi ya.
Başka şey. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Başlayalım. Bu ne? Yapboz diyor. Tamam. Ne geliyor? Salah. Nasıl seçeceğim Salah'ı? Yani Salah.
Ha?
Ya.
Hadi dur. Senin oyuncun.
Ya.
Dur. Senin oyuncun o oldu. Benim tarafım bu taraf. Seninkiler bunlar. Hangisi dayıdır? Bu. Sen üç tane. Senin oyuncuların bunlar. Sıra bende.
Sen de bana oyuncu koydun.
Dur. Al bir oyuncu. Tamam pardon.
Dur önce ben bu tarafı yapayım.
Al. Bence bu ya. Tamam olsun.
Ronaldo.
Ronaldo var amına. <gasps>
Haaland. Salah.
Aa salla.
<laughs> Mbappe. Bu.
Oha.
Bu da.
Benim askerimi doldurdun. Ver baştan.
Ya.
Benim askerimi doldurma.
Tamam tamam. Sa ismini ne? Ronaldo. Mbappe. Ah.
<gasps> Messi.
Messi.
Salah.
Biraz uzaklaştır arkadaşlar görmüyor.
Son oyuncum bu. Tamam. Bana bir karakter seç.
Başlayalım.
Mbappe mi?
Salah.
Hı. O benimi doldurdun.
Salah.
Dur. O Salah'la Ronaldo geldi.
Ronaldo.
Benim tarafım Salah, seninki Ronaldo. <gasps> Bu Salah. Dur ya, başka bu kötü.
Tamam. Bana kim?
Bayrak seçmece.
Bu ne ya?
Anne, ilk defa otele geldim, neden anne?
Bu ne?
Hadi geç otur bakalım sen.
Ne?
Birazdan şehir turu yapacağız, tamam mı?
Çalışıyor mu?
Dokunma oraya, dokunma.
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Oğlum hayatında ilk defa mı televizyon gördün? Rezil etme bizi. Geç otur. Ben şimdi tuvalete gidiyorum, hiçbir şeye dokunma, tamam mı?
Azıcık yemekten zarar gelmez.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne be?
Seni kahretmesin. O mini bardaki yemekler kaç paradır haberin var mı?
Açık bari bunu da yesem.
Kim atıyor? Bu ne ya?
Sen kendin mi yapıyorsun ya?
Hmm.
Bak efsanevi çıkarsa sana iki bin
Batuhan
Bak.
taş aldırıyorum. Tamam mı? Ne oldu, korktun mu?
Harbi, harbi mi?
Yani
Ya.
Efsanevi çıktığı zaman ben iki bin taş mı alacağım?
kafama göre yani. Aynen.
Ya saçmalama ya, yapmazsın öyle bir şey oğlum.
Ben yapmayacağım ki. Sen yapacaksın.
Jackie geldi abi.
Peki.
Araba.
Jackie geldi.
Sen bir yüz otuz beş daha çek ya.
Bakın hızını arttırdım köşeden.
Şimdi daha farklı şey.
Drift atıyor. Araba gitti.
Hadi Emre.
Mığlım double hıyarlı ile hayatın tadına sen de var. Mığlım.
Evet gidiyorum arabayla.
Selamlar dostlarım. Biliyorsunuz ki geçen gün bir takipçimin yüzüne küçük bir tebessüm kondurabilmiştim.
Mutfağa gittim.
Bu videoda da arkadaşlar beğenen yorum atan
Gitti. Seni. Lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Atmayın arkadaşlar. Kemirsene. Aa, ben yapacağım sonra. Yedi yaptım ver. Hmm. Sen yedi unutma yedi.
Ben de, sen de yedi.
Ha. Ha sekiz yes.
Reklamlar aslında nasıl çekiliyor?
Niye ben bebeğim? Beni mumya yapsaydınız. Yakalayacağım.
Kaleciler yerine kaleye geçen futbolcuları biliyor musun? Kaleciler son dakikada yaptıkları hata nedeniyle kırmızı kart ile oyundan atılabiliyorlar. Ve takımın oyuncu değiştirme hakkı kalmadığı için sahadaki en iyi kaleci olabilecek futbolcu kaleye geçmektedir. En iyi kalecilik yapmış üç futbolcu.
Bu ne ya?
üç numara Felipe Melo kaleye geçti ve penaltı kurtardı. iki numara Beşiktaş'ın efsane oyuncularından Daniel Pancu ve bir numara Tuncay Şanlı.
Bu ne be?
Türkiye
Bu ne? <laughs> Ya.
Full abimle benim fotoğraflarım.
Aa Emre gelin. Aa. Aa Emre gelin. Aa bebek.
Ya.
Beyefendi bakar mısınız?
Buhari.
O poşetlerle içeri girmek yasak. Lütfen dışarı bırakır mısınız?
Ay.
Evet beyefendi, onlar.
Tırr.
Beş dakika sonra.
Korkunç.
Görüşmeyeli biraz kilo aldım da. Abone olmayı unutmayın.
Bir gün bir çocuk çok zengin bir adama başarısının sırrını sordu. Adam çocuğu nehire davet edip cevabı orada vereceğini söyledi. Ertesi gün adam ve çocuk beraber nehre doğru yürüdüler. Birden adam çocuğu suya itti ve çocuk suyun altında nefes almakta zorlandı. Adam çocuğun kafasını iyice bastırdı ve sudan çıkmasına engel oldu. Çocuk bir köpek balığının yanından geçtiğini gördü ve yüzeye çıkmak için daha çok çabaladı. Sonunda adam çocuğun kafasını yukarı kaldırarak nefes almasına izin verdi. Çocuk derin bir nefes aldıktan sonra adam sordu.
De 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 de. Bu ne ya?
Aa Emre.
King Kral.
Aa Emre kız.
Ya.
Kral kızlar.
Pele. Ronaldinho. Jose Mourinho. Neymar Junior İbrahimovic. Mbappe.
Senin ekibin bu.
Haaland.
Ronaldo vardı.
Ronaldo, özür dilerim. Benzema. Ronaldinho. Neymar Junior Mbappe.
Ha? Tamam.
Haaland. Neymar. Haaland. Haaland.
Oğlum düzgün konuşsana lan benimle. La oğlum hayırdır sen kimsin?
En fazla kaç? üç dört Haaland var.
Dervişin biri cömert birisinin davetine.
Evet. Efendim.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağım. Annem çağırıyor da.
Annen mi çağırıyor?
Bitti. Bir saniye kala bitirdim. Tamam. Evet arkadaşlar, görüşürüz.